İsa'nın mesajına tekrar inkılap etmesi. Daha doğrusu, evet, daha doğrusu Hristiyanlar içerisinde iyi niyetli grupların e, saflaşması, gerisinin de Hristiyanlıkla falan hiçbir alakasının kalmayıp işte bugün olduğu gibi ateizme evrilmesidir. Yani ben bunu bir saflaşma olarak görme yanlısıyım. Bu müteşabihtir bu haberler. Hadis de olsa müteşabih hadis kategorisine koymak lazım. Bir kere zannidir, akide konusu değildir.
Evet.
Zanni evet. bir haber akide konusu olmaz. Onun için bu mesele akaid, iman konusu değildir. İkincisi de bu müteşabih haberlerin en güzel tevili de budur. Yani Hazreti İsa'nın gerçek inancı olan İslam'ın dönmesidir.
Ee, yine mailler vardı hocam, hep şey soruyor işte ne zaman gelecek? Bir nevi Peygamberimiz hani kıyametin sorulması gibi, e, ne hazırladın gibi.
Evet. Evet.
Biraz da şöyle bir yola da kapı açılıyor. Biz oturacağız, duracağız. İsa Aleyhisselam yahut Mesih gelecek, bizi kurtaracak. Yani o e, Araf suresindeki siz kendinizi değiştirmedikçe e, evet
Araf on bir. Efendim. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Siz kendi nefislerinizde olanı değiştirmedikçe Allah toplumunuzu değiştirir.
değiştirmez. Yani burada iradeyi iptal etmeden değil mi efendim? Sorumluluğumuzun e, evet.
Zaten mesele bu. Yani onun için Mehdi ne zaman gelecek diyenlere e, geldi, git aynaya bak diyorum.